Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bu videomuzda yine Covid on dokuz Hindistan olaylarını inceleyeceğiz. Ee, Hindistan'la ilgili kötü haberler Türk medyasında da Türk basında da yer almaya başladı. Hindistan kontrolü kaybetti. Covid'de yenildiler. Çok kötü duruma geldiler. Bir dehşet içindeler. Felaketi yaşıyorlar. Ee, Türkiye'ye de Hint mutasyonu ulaştı. Türkiye'de beş kişi de dün açıklanan rakamlara göre Hint mutasyonu e, bulundu. Umarım bu e, kontrol altına alınır ve yayılmaz. Çünkü durum felakete doğru gidebilir. Türkiye'de kötü günler geçirebilir. Dün e, Hindistan'da toplam üç bin altı yüz kırk yedi ölü vardı. üç yüz yetmiş dokuz bin dört yüz elli dokuz yeni pozitif vaka vardı arkadaşlar. Bu e, Covid ortaya çıktığından bugüne bir ülkede e, görülen en çok vaka sayısı ve ölüm sayısına denk geliyor. Hindistan dünya rekorunu kırdı. Görüyorsunuz bir numara Hindistan, iki numara Brezilya, üç, üçüncü sırada Amerika Birleşik Devletleri var. Dün Amerika'da dokuz yüz elli dört kişi ölmüş, Brezilya'da üç bin on dokuz kişi ölmüş, Hindistan birinci sırada üç bin altı yüz kırk yedi kişi hayatını kaybetmiş arkadaşlar. Yani bu Hint mutasyonu çift, e, hücreli, çift varyantlı mutasyon diyorlar. Çok tehlikeli. Görüntüleri izleyelim.
Is the world's biggest
Hindistan'ın dünyanın en büyük aşı üreticisi olduğu belirtilmiş. Ee, geçen haberlere göre Hindistan komşu ülkelere, fakir ülkelere, kendinden, e, daha alt seviyede ülkelere aşı yardımlarında bulunmuş. Kendi ülkesine aşı yapmamış. İnsanlar aşıdan kaçmışlar. Dini bayramları varmış. Dini günlerinde Ganj Nehri'nde yıkanmışlar arkadaşlar. Ee, bu yıkanma sırasında da biliyorsunuz iç içe oldukları için görüntüler var. Hastalık hızla yayılmış. Hint, e, bilim adamlarıyla röportajlar yapılıyor. Durum içler acısı. Sokaklarda görüyorsunuz. Caddenin kenarında ölüleri yakıyorlar. Bu yanan ateşler ölüleri yaktıkları ateş. Çünkü bu merkezlerde, ölü yakma merkezlerinde yer kalmamış. Dünyanın çoğu ülkesinden yardımlar bekliyorlar. Hindistan kontrolü kaybettiği için önüne geçemiyor. Durum bir trajedi. Şöyle hastane bahçesini görüyorsunuz. Hastanenin kapısının önünde, bahçe kapısının önünde yatıyorlar ki içeriye girebilsinler ama bir gün yaklaşık yirmi dört saat bekleyenler varmış. Dünyanın en büyük aşı üreticisi olduğu unutulmasın. Büyük fabrikalara sahip.
doksan milyon yanlış hatırlamıyorsam aşı üretebiliyorlarmış. Günlük herhalde doksan milyon aşı üretebilecek kapasiteleri varmış. bir milyar bağış yapmışlar. bir milyar doz aşıyı bağış yapmışlar. Kendi nüfusları bir milyar dört yüz milyona yakın. Onun dışında siyasi parti mitingleri, seçimler olmuş, gerçekleştirilmiş. Bu seçimlerde tabii kalabalıklardan virüs hızlıca yayılmış. Görüyorsunuz oksijen tüpü dolum merkezi. Ee, ülkede oksijen tüpü kara borsaya düşmüş. Oksijen bulunmuyor. Oksijen tüpü hastanelerde de yeteri kadar yok. <clears throat> İnsanlar kendi kendini evlerinde tedavi etmeye çalışıyor. Oksijen maskesiyle oksijen alarak kendilerini tedavi etmeye çalışıyorlar. Çünkü hastaneler kapasiteyi çoktan aşmış durumda. Aşı üretiyorlar, görüyorsunuz. İngiliz aşılarını üretiyorlar. Oxford'un bulduğu AstraZeneca aşılarını üretiyorlar. Görüyorsunuz yani. Aşılama da yavaş ilerliyormuş. Çünkü sağlık sistemi knockout. Tüm dünyadan yardım bekliyorlar. Yardım çağrısında bulundular. Amerika, İngiltere, e, Rusya kabul etti. Bakalım durum ne olacak ama görünen felaket biraz daha devam edecek diyebilirim. Tam kapanmaya henüz geçmediler. Şöyle görüyorsunuz. Bu kısa bir süre önce, e, dört gün önceymiş. Sadece dört gün önce e, Hindistan'da Bengal şehrinde, eyaletinde Cumhurbaşkanı'nın parti mitingi felaket. Halk görüyorsunuz iç içe bir felaketi yaşıyorlar.
We should have been more careful. But I want to take back on, uh, take you back to that question.
Bu ölü yıkadıkları, dini olarak kutsal kabul ettikleri Ganj Nehri'nde çıplak şekilde çoğu, kimisi üstten çıplak, kimisi tamamen anadan doğma çıplak şekilde yıkanıyorlar. Kadın erkek tüm ulus orada bir kutlama yapıyorlar.
We'll be running out of vaccines very soon.
Yayılma nedenleri, virüsün bu kadar yayılma nedenlerine de bunu, e, bunu neden olarak kabul ediyorlar. Bu kutlama, bu dini bayramları, kutsal günleri bu kalabalıkta kutlandı ve bu hale getirdi diyorlar. Şöyle izleyelim.
on dört Nisan tarihinden bu görüntü. on beş gün önce bu halde kutlama yaparlarken bugün on beş gün sonra durumu ne hale getirdiler görüyoruz. Tüm dünyadan yardım bekliyorlar. Aşı fabrikaları yetersiz. Aşı üretiyorlar ama artık iş işten geçti. Yani geç kaldılar. O yüzden artık ne yapsalar zor. Herhalde bir on beş gün içinde vakalar düşmeye başlayabilir. Bu on beş gün, önümüzdeki on beş gün çok daha kötü senaryolar yaşayacakları konuşuluyor. Bunlar sağlıklı insanlar, aşı yaptırmak için sıra bekliyorlar. Zaten fark ediyorsanız kılık kıyafetlerinden, duruşlarından daha eğitimli, zengin kesim olduğu da belli bunların. Fakir kesim maalesef, o aç kalanlar maalesef ulaşamıyorlar bu sağlık sistemine. Şöyle görüyorsunuz, kılık kıyafetten bile fark ediliyor. Şöyle şehirlerde görüntüler var. Yine bir hastanenin bahçesi, ambulanslar durmuş. Çünkü içeriye alamıyorlar, yer yok. Hindistan'da kontrolün, e, kaybolması dünyaya da bir tehlike arz ediyor. Çünkü Hint nüfusu biliyorsunuz çok kalabalık ve dünyanın her yerine koloni şeklinde yayılan bir nüfus. Özellikle Avrupa ve Amerika'da çok Hint nüfusu var. Hindistan'dan Türkiye'ye de virüs ulaştı. beş kişide görülmüş ve çok hızlı yayıldığı belirtiliyor. Umarım bu hızla artmaz. Bir başka haber izleyelim.
Shot of hope as the coronavirus waiting for a shot of hope. As the coronavirus devastates India, people queue.
Bunlar test yaptırmak için, aşı olmak için bekleyenlerin sıraları. Spor salonlarında, bir çadırın içinde hatta gerçekleştiriliyor. Hava sıcak, görüyorsunuz. Ölüler yine hastalar nefes alamadığı için sıcakta daha da bunaltıyor. Görüyorsunuz. Bu şekilde tedavi olmaya çalışıyorlar. Bir minibüsün içinde, bir ambulansın içinde. Maalesef görüntüler iç karartıcı. Daha önce ölüleri sokakta yaktıkları, yer kalmadığı, mezarlıkların yetişmediği, Müslümanlar mezarlıklara gömüyor, onlara da yetişmiyor. Bu Hintlilerin de sokakta yakıyorlar. Yakma, o krematoryum mu diyorlardı, o yetmiyor, fırınlar yani yetmiyor. sekiz saat çalışan normal düzende yerler artık yirmi dört saat çalışıyor ama nüfus kalabalık, ölü sayısı rekor kırmış. üç bin altı yüzün üstünde ölü var günlük. Yetiştiremiyorlar. Kontrol kaybetme nedenleri Delhi'de, Yeni Delhi'de çok kötü görüntüler ortaya çıkarıyor arkadaşlar. Sağlık Bakanı görüyorsunuz yeni bir Sahra Hastanesi açıyor. Hani minibüslerde değil de burada yatacaklar artık. Yani yatsalar ne olur artık? Oksijen yetersiz. Aşı geç kalındı. Bu kalabalık dini kutlamalar, parti kutlamaları ne olacak yani? İş işten geçti. Önümüzdeki on beş gün, yirmi gün yine kötü görüntüler gelmeye devam edeceğe benziyor. Sağlık Bakanı konuşuyor ama halkın büyük bir kesimi dinlemiyor. Şöyle görüyorsunuz. Ölüleri yakmak için odunları topluyorlar. Şöyle bir birikinti yapıyorlar. Görüyorsunuz beyaz kefene, kumaşa sarıyorlar. Diziyorlar. Üstüne odunları bir yak, mangal yakar gibi, bir ateş yakar gibi görüyorsunuz. Topluyorlar. Bunların hepsi ölü. bir, iki, üç, dört, beş tane bir karede, fotoğraf karesinde ölü var. Al bu da ölülerin küllerini topluyor. Durum böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Bu sayede videomuz yayılıyor. Daha çok kişiye ulaşıyor. Abone olmayı da unutmayalım lütfen, rica ediyorum. Abone sayımız arttıkça daha farklı içerikler üretmeye başlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.